Severler Balıkesir Büyükşehir Belediyespor M K Ankaragücü İkon Menkul mücadelesiyle sizlerleyiz. Balıkesir'de Kurtdereli Spor Salonu'nda alıştığımız bir atmosfer. İçeriği zorlamak istedi. Top kaybı geldi. Hızlı hücum şansı şimdi Balıkesir adına. İyi bir pas Alihan'dan. Nefis bir hücum. Nefis bir hücum. Kaptan Alihan Deniz Genç. Josh Sharkey. Gökhan içeriye yöneldi. Dışarıda Umar ısrarla top istedi. Şimdi Gökhan bir üçlük de ondan geliyor. Bunda da isabet var. Gökhan'ın üçlü. Vermişti Balıkesir. Sonrasında sekiz sıfırlık Ankaragücü serisi. üç sayılık atış geliyor şimdi sağ forvetten. Bu kez moladan isabetle döndü. Güney kaptan çift taneye çıkıyor. İkinci üçlü kırk sekiz kırk sekiz. Fake ardından çok güzel bir hücum. Çok güzel bir hücum. Nefis bir karşılaşma oluyor. Sarki kaybetmedi topu, verdi şimdi pasını. Pas geldi. İçeriye penetre etti. Sağ eliyle tamamlıyor. Yine Gökhan. Josh Sharkey. Sharkey penetre etti bir anda. Gökhan soluna vurdu topu. üç sayılık atış. Can yetişmeye çalıştı. Ama Gökhan Akkoyun. E Deniz geldi. Aldı topu. Ajayi çıkardı Gökhan. Bomboş şut kullanmadı bu kez. Gökhan penetre etti. Tek eliyle Gökhan Akkoyun yazmaya devam ediyor. Gökhan. Gökhan Veders aldı sırtına. Gökhan tek eliyle çok zor pozisyon. Tamamlamayı başarıyor.